Bir telefonumuz var. Telefonumuzu alalım bakalım ne diyecekler, ne soracaklar. Alo.
Hocam esselamu aleyküm.
Hanımefendi programımıza hoş geldiniz öncelikle. Aleykümselam efendim. Sağ olun, var olun. Buyurunuz, buyurunuz.
Hocam ben Kayseri'de 5 senelik evliyim. Aslen Elazığlıyım.
Evet.
Hocam ben kaçarak evlendim.
Evet.
Babam 5 senedir konuşmuyor.
Evet efendim.
Hacca gitti hocam. Ben helallik almak istedim. Elini vermedi bana. Sürekli beddua üstüne beddua yağdırdı Peygamberimizin ravzasında inşallah.
Evet.
Sürekli o babam beddua ettiği için burada eşimle beraber sıkıntılar yaşıyoruz. 4 yaşında kızım var, ellerinizden öper inşallah.
Yani şimdi sen şimdi babanın onaylamadığı biriyle evlendin, doğru mu?
Hocam, evet hocam aynen.
Şimdi baban senden bu konuda razı değil herhalde.
Hı hı.
Şimdi de kaçtığın kişiyle uyumlu değilsin, mutsuzsun, doğru mu?
Hocam mutsuz oluyorum, evet, huzursuz oluyorum.
Hayır, baban sana sahip çıkmadığı için mi mutsuzsun? Kocan senin istediğin gibi çıkmadığı için mi mutsuzsun? İki ayrı şey.
Hocam benim eşim çok iyiydi.
He.
Babam beddualara başladığı zaman benim eşim çok farklı bir insana dönüştü.
Yani babanın bedduasını almamak lazım tabii ki. Onun için biz sürekli...
Hocam istemeye geleceklerdi, babam vermedi.
Tabii sen de acele etmeseydin, niye acele ediyorsun? Yani daha evlenmişsin, iş işten geçmiş o da. Ama senin gibi olan hanım kızlarımız için söylemiş oluyorum. Yani birdenbire ani bir hareketle babam vermedi ben de kaçarım demeyin. Baba sevdiğini sevenleri ayırmamalı. O ayrı mesele. Ama baba temkinli davranıyorsa babanın bildiği bir şey vardır belki. Biraz sabırlı olmak lazım. Zaten bir hanım kızımız illa ben şununla evleneceğim derse sonuçta evlenir zaten. Baba zorla başkasıyla evlendirecek halde değil tabii ki. Siz yanlış yapmışsınız kaçmakla. Her kaçan bana göre yanlış yapmıştır. Her kaçan niye yanlış yapmıştır? Hayatın bir döneminde sıkıntısını çekiyor çünkü. Ya beddua yiyor, anne baba beddua ediyor ya erkek diyor ki sen bana kaçtın diyor, ben mi zorla seni aldım diyor falan. Yani böyle diyen erkekler var. Çok kaliteli durup hanımın arkasında duranlar da var ama böyle diyenler de var. İşte mutsuz oluyorsunuz. Tabii ki babanın da tabii evlilik olduktan sonra beddua etmemesi lazım. Bu da doğru değildir. Torunları var, torunlarını görmesi lazım. Onlarla bir araya gelmesi lazım. Bunlara dikkat etmek lazım. Burada babaların hatası da var tabii. Çocukların da hatası var. Bey de, yani eşinizi kastediyorum. Sana kaçmış gelmiş bir hanımefendi var. Senin güvenine güvenmiş, senin vefana güvenmiş, gelmiş. Sen ona kapı kapatırsan, sen bu sefer vefa nerede kaldı diye sorulur tabii ki.
Onun için
Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
buyurun, buyurun.
Hocam şimdi biz dört kız kardeşiz.
Evet.
Hepimiz yani ayrı ayrı insanlarla evlendik. Ayrı ayrı, ayrı eniştelerim var.
Evet efendim.
Hocam hiçbir zaman babam sahip çıkmadı. Hep sürekli gebersin diyor. Hocam ben kürtaj oldum. Annemi göndermiyor. Mesela kendisi konuşmuyor. Annem de onun korkusu bizimle konuşmaya cesaret edemiyor. Ama annem gizlice babamdan gizli habersiz konuşuyor. Acaba onun günahı var mı?
Onun günahı yok, onun günahı yok ama babam bize sahiplenmedi derken neyi kastediyorsunuz? Bir açık söyleyin, bize net anlayalım, ona göre cevap vereyim. Siz ve diğer kardeşleriniz.
Hocam şimdi benim kız kardeşim babamın onayı olmadan çoğu insan görücü geldi kendisine, kabul etmedi ve benim babamın ailesini sevmiyor, annemin tarafını. O da dayımın oğluyla evlilik yaptı, kendisinden 11 yaş küçük.
Hangisi hanginden küçük?
Eniştem küçük, ablam büyük.
Ablanız büyük. Evet.
Evet.
O da mutsuz mu şu anda?
Hocam o da mutsuz, babam onunla da görüşmüyor, annemin de görüştürmüyor. Sürekli yani ona da beddua ediyor, bana da beddua ediyor.
İki kardeş misiniz? Yani siz babanızın onayı, babanıza rağmen veya evlilik yapmış olan iki kişisiniz değil mi?
Evet, onayını almadığımız. Evet hocam.
Şimdi anneniz sizi arayabilir. Annenizin babanızın kızlarımı arama deme hakkı yok. Öyle bir hakkı da yok. Onun için anneniz gizli de olsa sizinle görüşebilir, sizi arayabilir. Bir problem yok. Anneniz günaha girmez. Çünkü sıla-i rahim farzdır. Aile bağlarını koparmamak esas olandır.
Hocam.
Burada baban eğer annene engel koyuyorsa baban bundan dolayı günaha girer.
Hı hı.
Torunlarını görmek istemiyorsa günaha girer. Çünkü sen neticede kaçmışsın, gitmişsin ama nikahını kıymışsın, namusunla, iffetinle güzel bir şekilde evlenmişsin yani.
Evet.
Şimdi burada bir kan davası varmış gibi babanın bunu devam ettirmesi ki kan davası da kötü, bu da kötü. Hepsi şer olan şeyler. Ortada çok ciddi bir şey varmış gibi hala sizi affetmemesi son derece yanlış. Sizi üzmesine...
Hocam hiç affetmiyor, sürekli kızıyor, anneme bağırıyor. Diyor ki hocam şöyle bir şart koştu anneme. Eğer benden habersiz konuştuğunu ya da görüştüğünü görürsem sen benim nikahımdan boşsun demiş.
Anne de ondan habersiz. <laughs> Yani çok tehlikeli bir cümle bu cümle. Bu cümleden vazgeçmesi lazım. Aksi takdirde annen gider görüşür, baban da o günahın ortağı olur. Annen dinlemediği için değil, baban böyle bir şart koştuğu için. Çünkü babanın şart koştuğu şart geçersiz bir şarttır. Baban diyor ki bütün akrabalık bağlarını benim nefsani işlerimden dolayı vazgeç diyor.
Evet.
Böyle buna hakkı yok.
Evet geçti, annem ondan geçti.
Buna hakkı yok. Bunu söylemesine hakkı yok. Böyle bir şart da bence geçersizdir, itibarsız bir şarttır. Ama annen yine de dikkat etsin. Yoksa babana birinin şunu anlatması lazım. Sen hanımını şartlı olarak kızınla görüşürsen benden boşsun dediğinde karın senden boş olursa ne olur? Ve sen boşanmış olan bir kadınla yaşamaya devam edersin.
Sen de günaha girersin.
Yani şimdi boşlar mı hocam?
Tabii o da günaha girer, o da günaha girer. Baban bu çirkin yemini yaptığı için günaha girer. Annen de bu görüşme yaptığı için günaha girer. Bu sefer nikahsız bir beraberlik devam ediyor gibi görünür. Bana göre öyle değildir. Yani niye bana göre öyle değil diyor. Ben öyle yorumlamıyorum. Çünkü babanızın yapmış olduğu şart geçersiz bir şarttır. Dine göre haram olan bir şarttır. O şarta geçersizdir. Ama her halükarda tehlikeli bir şey bu iş.
Hocam oldu olalı böyle yani sürekli laf saymalar, sürekli şart koşmalar, sürekli yani annem yani sonuçta et tırnaktan ayrılmaz diye biliyorum.
Yani baban yanlış yolda, doğru yolda değil. Sizin yolunuz tamam, hacca gitmek adamın <laughs> hacca giden herkes eğer uçsaydı o zaman kimse günahsız kalmazdı yani.
Hocam hacca da gitti.
Her hacca giden hacı kabul olur diye bir şey yok yani.
Evet aynen.
Bazen hacca binlerce kişi gider.
Evet.
Allah bir kısmının duasını kabul eder, hacını kabul eder, bir kısmınınkini kabul etmez. Her namaz kıldığımız namazımız kabul oluyor mu? Her orucumuz kabul oluyor mu acaba? Bilmiyoruz ki. Biz iyi niyete yapıyoruz elimizden geldiği kadarınca. Kararı Allah verecek. Onun için hacca gitmiş olması onun günahsız olduğunu, yanlış yapmayacağını göstermiyor. Hac bir görev. Hac, evet, hacca gidip gereğini yapan insan annesinden doğmuş gibi günahsız olur var hadislerde. Ama bu haccın gereğini yerine getirmek içindir. Adam hacca gidiyor, hanımını orada dövüyor. Ben bilirim yani. Zaman zaman görevli gittik.
Evet.
Hactayken hanımına hakaret eden hacılar gördük. İkaz ettik, vazgeçti, tövbe etti, bir daha yapmadı filan da ama insanoğlu huyu, karakteri değişmiyor. Hacta da olsa <laughs> yine karakter değişmiyor yani. Onun için hacca gitti de her şey mükemmel demek değildir. Allah iyi etsin. Keşke ahlakını düzelse, huyunu düzelse de hacca gitmese.
Amin.
Hacı ertelese keşke.
Aynen öyle.
Önce huyunu değiştirsin sonra hacca gitsin.
Öyle.
Değil mi?
Aynen öyle hocam.
Ama şimdi size bir şey sorayım hanımefendi.
Evet hocam.
Şu anda genç kızlar seni dinliyorlar.
Evet.
Yani binlerce insan, yüz binlerce insan bizi dinliyor şu anda.
Hı-hı.
Sen eşinle inşallah mutlu olursun. Ama yeniden dünyaya gelseydin aynı şeyi yapar mıydın?
Hocam mutlu değilim. Hayır.
Değil mi?
Evet hocam.
Yani kocama kaçarım veya falancaya kaçarım demiyorsun yani.
Yok.
Yani evet, bu söz önemli. Senin gibi genç kızlara bir örnek olsun diye en azından siz hani gittiniz, sıkıntısını yaşıyorsunuz. Diğer genç kızlar aynı şeyi yapmasınlar diye sizin ağzınızdan duymak istedim.
Evet hocam.
Kızlarımıza da bir örnek olur en azından. Normal şekilde duanızla, gelinliğinizle evinizden çıkarsanız kimsenin size söyleyecek lafı olmaz. İstemediğiniz kişiyle evlendirilmeyin. İstediğiniz kişiyle evlendirilin. Evlenin. Bir kız bir delikanlı, bir delikanlı bir kızı seviyorsa babalar, anneler engel olmayın. Ufak şeyleri bahane etmeyin. Yok çocuğun efendim şunu varmış, bunu varmış. Çok önemli bir problemi yoksa ufak şeylerden de yok çocuğun efendim Yazı yazarken solakmış. En basit şeyi söyleyeyim örnek olarak. Yok efendim gözü hafif küçükmüş. Yok gözü büyükmüş. Yok burnu hafif eğriymiş. Ya bunları bahane etmeyin yani. Seven, gören görmüş, sevmiş. Yani <laughs> o sevdikten sonra bize düşen de bunu onaylamak ve sevenleri bir araya getirmek olmalıdır. Babalar ve anneler evlatlarınızı, kızlarınızı evden kaçırtacak şekilde hareket etmeyin. Evlatlarınızın geleceğine zarar vermeyin diyelim. Teşekkür ederiz hanımefendi.
Hocam Allah razı olsun. Bize dua edin inşallah. Allah sizin eksikliğinizi vermesin, göstermesin inşallah.
Teşekkür ederim hanımefendi. Allah size de mutlu etsin inşallah. Eşinle anlaşırsın inşallah. Baban da insafa gelir inşallah. İki dua edeyim sizin için. Hem eşinle anlaşırsın hem de baban inşallah şuurlanır ve ona göre hareket eder. Evet.